Bu ne böyle arkadaşlar? Kimse kahveciye gelmemiş. Bugün kahveciyi açacaktım ama hiç müşteri yok. Normalde burada sırada beklerlerdi kahve içmek için. Allah Allah, nereye gittiler acaba?
Ya, senin kahvelerin iğrenç. Ben artık Abbas Box'a gidiyorum.
Ne? Bir saniye, Abbas Box mı?
Evet, Abbas Box'ın kahveleri daha ucuz ve daha güzel. Hadi bay bay.
Bir saniye, ne, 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 ne diyorsun sen ya? Abbas kahveci mi açtı?
Ya açtı.
Dur bir saniye. Ay, ismimi kopyalamış, şuna bak. Abbas, o isim hakları bana ait. Abbas Box yapamazsın.
Aa, sana mı soracağım? Benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
Vallahi Abbas Bey,
Sizin kahvelerinizi daha çok beğeniyorum. Tabii benim kahvelerim Halis Buiz, e, Abbas kahvesi.
İçmeyin onun kahvelerini. Onun kahveleri kötü. Benimkini için.
Ya, teşekkür ederim Abbas abi. Hayatımda içtiğim en iyi kahve.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Sen fazla burada çok dolaşma istersen. Ağırlık yapıyorsun kardeşim. Ben çalışıyorum burada. Aa!
Ben de bir tane kahve istiyorum ben de.
Tamam buyurun, işte kahveniz burada köylü bey.
Sağ olun. Normalde Ferit'in kahvesiyle aynı ama ucuz diye içiyorum. Haberiniz olsun.
Benim kahvelerim hem ucuz hem de lezzetli. Ferit'inkinden daha iyi. Aa!
Olamaz arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? E, müşteriler gelmiyor. Para da kazanamıyorum ya. Ne yapacağım ben? Neyse, dükkanı kapatıyorum arkadaşlar. Her şey buraya kadarmış. Ben de giderim başka bir iş yaparım. Kahvecilik yapmam, başka bir iş yaparım.
Ne haber Ferited, iyi misin?
Hı? Aa, iyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Hatırladın mı bizi?
Ee, hatırlamaz olur muyum? Şey siz şey tesisatçı abiler, tesisat için mi gelmiştiniz?
Ha, ne tesisatı be.
Yok, biz tesisat için gelmedik. Biz bu elimdeki kağıt için geldik. Bir oku bakalım.
Bir okuyayım abi bakalım. <gasps> Olamaz.
Bankaya yani bize yüz yirmi sekiz elmas borcun var.
Son ödeme tarihi de bugün.
Şey yarın ya da haftaya ya da üç ay ya da bir yıl ya da on yıl ya da yirmi yıl sonra ödesem olur mu?
Türkçen yok mu? Son ödeme tarihi bugün.
Olamaz arkadaşlar, ne yapacağım ben?
Ödeyecek misin, ödemeyecek misin?
Abi ben bunu ödeyemem, gözünüzü seveyim. Siz benim dükkanımı alın. Ne yapıyorsanız yapın, lütfen borcu kapatın, gözünüzü seveyim.
Peki anlaştık o zaman. Dükkan bizim.
Ha, güzel oldu.
Artık burası Ferited Box değil, Banka Box. <laughs>
Ha, başkanım bir kahve yapın da bir kendimize gelelim. Evet.
Tamam, hepinize kahve yapıyorum ama ondan sonra burası bir ticarethane olacak.
<laughs> Olamaz arkadaşlar, her şeyimi kaybettim, her şeyimi. Abbas müşterilerimi çaldı. Bankada geldi benim dükkanımı çaldı. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Neden, ne oldu, neden ağlıyorsun? Ağlama bak elimi Tarık. Her şeyim gitti, dükkanım gitti, müşterilerim gitti. Para kazanamıyorum. Para Kazanamıyor musun? Oğlum var ya, sana efsane bir fikrim var. Ne fikri Tarık? Senin boş boş fikirlerine ihtiyacım yok. Teşekkür ederim. Ben gidiyorum kardeşim. Oğlum beni dinle, beş milyon dolar var işin ucunda. Hı? beş milyon dolar mı? Evet, beş milyon dolar. O nasıl oluyor Tarık? Nasıl kazanıyoruz? Nasıl oluyor? Öyle bir tane piyangocu açıldı. Bilet satıyor. Piyangocu mu? Ee, e, o orada gördüm. Sadece bir tane bilet kazanabiliyor. Oğlum var ya, kesin o bilet benim biletim olur. Ben şansıma güveniyorum. Bak benim biletimin numarası dokuz yüz doksan dokuz sekiz yüz seksen sekiz. O nasıl bir bilet numarası öyle ya? Neyse gidip ben de bir tane bilet alayım bari. Belki bana çıkar. Bana kesin çıkar abi. Ben şansıma çok güveniyorum. Git de bir dene bakalım. beş milyon dolar az para değil. Oh! Sağ ol Tarık, teşekkür ederim. Hadi bakalım arkadaşlar, ben de bilet almaya gidiyorum.
Gel vatandaş gel, biletlerimiz var. Bakalım kim kazanacak. Gel şansını dene.
Ha, ben şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Ben de sıraya giriyorum, ben de sıraya giriyorum. Hemen ben de sıraya gireceğim.
Kaytarma yapmayın he.
Aa, siz kaytarma yapmayın ya. Höp, kaytarma yapma kardeşim. Sırada git, sırada git.
Hey asıl sen sırada git be, Allah Allah.
Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Hepinize bilet var, merak etmeyin.
Bu nasıl bir sıra kardeşim? Ekmek sırası gibi. Merhaba, ben bir tane bilet almak istiyorum.
Bir tane bilet almak istiyorsun. Vay be, şansına bak.
Ne, bilet kalmadı mı?
Yani olumsuz söylemiyorum, olumlu diyorum yani. Bir tane bilet kalmış elimde, o da senin biletin. Al bakalım.
Aa, sağ olasın abi. Bakayım bilet numarama yedi yüz elli sekiz iki yüz on dört. E şimdi kazanan nasıl belirleniyor?
Az sonra kura çekeceğim. Kazanan bilet de o tabelada gözükecek.
He, burada böyle gözükecek. Anladım abi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, bol şanslar. Bakalım beş milyon dolar kimin olacak?
İnşallah benim biletim olur. Abi not al bak, yedi yüz elli sekiz iki yüz on dört. Vallahi ben kazanırsam e, sana da iki buçuk milyonunu vereceğim.
<laughs> Sağ olasın ama o işler öyle yürümüyor.
Ne bileyim abi ya. Neyse e, ben gidiyorum o zaman arkadaşlar. Bakın biletimizi aldık. Umarım arkadaşlar az sonraki kurada biletim bana çıkar arkadaşlar ve ben milyoner olurum.
Ha, gelin ben de kahve için. Ne yapıyorsunuz? Yanlış yerde kahve içiyorsunuz.
Ne oluyor Abbas, ne oluyor? Niye ağlıyorsun? Niye bağırıyorsun kardeşim ya?
Ha, müşterilerimi çaldılar.
Ya bir git be Allah Allah. En iyi kahvemizde en ucuzu da biz veriyoruz.
Ya en iyi kahve Balkabaks'ta içilir. Hem ucuz hem kaliteli. Ha!
Üzülme Abbas'cığım, olur öyle şeyler, üzülme.
Aa, anne baba, anne sizi savcılığa vereceğim. Hepinizi kapattıracağım. Dükkanınızı kapattıracağım. Başınıza yıkacağım o dükkanı oğlum ya. Savcılığa vereceğim sizi. Şimdi mahkemeye gidiyorum. Ha, görürsünüz siz şimdi. Ha, benim adım Abbas Bağlasan Durmaz. Benim adım memleketim Sivas. Gelin buraya. Aa!
Abbas'cığım bir sakin ol Allah aşkına, bir sakin ol. Ne bağırdın, ne konuştun ya?
Kafayı yemiş ya. İki saattir bağırıyor burada müşterilerimi çaldınız diye.
Abbas var ya arkadaşlar, Abbas'ın demek ki kahvecisi çökmüş.
Evet, kura çekiliyor. Herkes toplansın.
Aa, kura çekiliyormuş. Umarım benim biletim kazanır, umarım.
Evet, şimdi hepiniz hoş geldiniz. Bugün kazanan bileti yani beş milyon doların sahibini belirleyeceğiz.
Aa, İnşallah bana çıkar. Aa, İnşallah bana çıkar. Hayır bana. Hayır bana. Hayır bana. Hayır bana çıkar.
Kavga etmeyin. Sesinizi kısın.
Tamam pardon abi.
Bana çıkacak oğlum, görürsünüz ya. Ben çok şanslıyım. Benim adım Şanslı Necmi.
Ya bir dön arkana Allah aşkına ya, şanslı Necmi falan. Dön arkanı ya.
Bilet numaram yüz on bir iki yüz yirmi iki. Görürsünüz şimdi az sonra.
Aynen görürüz kardeşim. Kesin görürüz, hadi bakalım.
Evet, kazanan bileti açıklıyorum. Kazanan bilet
Hadi abi benim biletim yedi yüz elli sekiz iki yüz on dört yedi yüz elli sekiz iki yüz on dört yedi yüz elli sekiz iki yüz on dört.
dokuz yüz doksan dokuz sekiz yüz seksen sekiz.
Aa, benim biletim, benim biletim, ben kazandım. Aa, nasıl olabilir?
Demek sen kazandın, tamamdır, para senin.
Çok teşekkür ederim. Her şey için çok sağ olun.
Ne demek, iyi günlerde harca. <laughs>
Ya Tarık, olmaz böyle bir şey. Ee, basmaya olur. Hadi bay bay, görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın. Şimdi bu parayı gizli geçtime saklayacağım. Bakın gizli geçtim burada. Öyle küçülelim. Tamamdır. Şimdi gizli geçtimi açıyorum. Bakın böyle. Ben paramı buraya saklayacağım. Burada olacak. Ee, sen görürsün Tarık. O paradan biraz da bana vereceksin. Haksızlık ama ya. Kesin anlaşmalı bunlar. Kesin. Bakayım evde mi? Bakayım evde mi arkadaşlar? Aa, evde değil. Ee, büyük ihtimalle parasını bir yere koymaya gitti. Ben de ayak izini gösteren gözlük sayesinde parasını nereye koyduğunu bulacağım. Aha, ayak izleri çıktı. Şimdi bulacağım seni Tarık. Sen rahat ol bakalım. Nereye sakladın paranı? Nereye sakladın oğlum? Nereye sakladıysan bulacağım ben onu. Aha. Oo, gizli geçit yapmış. Hem de küçük gizli geçit. Tarık, benden kaçmaz oğlum bunlar. He, ben şimdi bu gizli geçide gireyim de gör bakalım. Tamamdır arkadaşlar, paramı sakladım gizli geçidime. Şimdi evime gidebilirim. Ferited asla ama asla benim paramı bulamayacak. Oo, bulmaya çalışır kesin çünkü ben Ferited'i tanıyorum. Şöyle küçülelim arkadaşlar. Aa, küçük olduk. Bakın arkadaşlar, bunu sayesinde küçülüyorum. Şimdi küçük bir şekilde gizli geçidine girelim. Bakalım Tarık'ın gizli geçidine. Oo, olamaz. Parkur yapmış. Parkurda çok kötüyüm. Umarım düşmem. Allah, düşmeyeyim. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Düşmek istemiyorum. Tamam. Oh, geçtim arkadaşlar. E buradan ne yapacağız? Aa, su mu bu? Su suymuş, tamam. Oh, tamamdır arkadaşlar. Abi çok korktum biliyor musunuz? Neyse eski boyutumuza geri dönelim. Tamamdır arkadaşlar. Burada bir lazer parkuru var. Oğlum bu bana vız gelir tırız gider. Vız gelir tırız gider. Tarık'cığım biraz zorlaştır işleri benim için. Hemen şurada arkadaşlar eğiliyoruz. Eğilerek geçelim. Tamamdır. Hop tamam, buraya da geçtik. Buraya da eğilerek geçiyoruz. Hı? Ne diyor burada? yedi yüz elli bir altı artı altı yüz yetmiş dokuz. Bu kapının şifresi şimdi bu mu? yedi yüz elli bir artı altı yüz yetmiş dokuz kaç yapıyor arkadaşlar? Kaç yapıyor? Dur bakayım, yedi ile altıyı on elli var bilmem ne. Ee, tamam, bin dört yüz otuz yapıyor arkadaşlar. bin dört yüz otuz tamamdır. Ah, hadi bakalım Tarık, alacağım oğlum o paralarını. Sen kazanmış olabilirsin ama biraz da biz de kazandık yani. Ah! Hı? Olamaz.
Kapı kilitli. Kapı kilitli. Neyse o zaman iş başa düştü. Bu kapıyı maymuncuklamak lazım. Şöyle maymuncuklayalım arkadaşlar. Hadi of, bulamadım hala. Tamam bu, bu oldu, tamam bunu bulduk arkadaşlar, güzel. Bakalım diğer pinleri bulabilecek miyiz? Tamamdır, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı ve açtık. İşte bu, açtık arkadaşlar. Olamaz.
Ee, saldırın şuna, ne arıyor bu burada?
Eyvah, olamaz, saldırıyorlar. Alın bakalım Ferit ailesi ölmez bulaşmaz. Al sana, al sana, al sana. Aa, gelin bakalım buraya. Ne zannediyorsunuz siz kendinizi? Ferit ailesi büyüktür. Ferit ailesi büyüktür. En büyük Allah arkadaşlar. Ben kimseden, Allah'tan başka kimseden korkmam. Oha, bir kart çıktı arkadaşlar. Güzel. Herhalde bu kartla da şurayı açıyoruz arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi. Tamamdır, güzel. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Ee, Tarık sen görürsün oğlum şimdi.
Ee.
Ya siz nasıl güvenliksiniz ya? Bir de Nasrettin Hoca gibi yatağa ters yatmışlar. Aa! Nasrettin Hoca ters ters biniyor eşeğe. Bunlar da yatağa ters yakıyor. Hazine yemiş dolar işaret. Tamamdır arkadaşlar. Kesin burada. Aha! Hemen paraları toplayalım arkadaşlar. Her neyse videonun daha sonuna gelelim. Sağ soldaki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Aa! Bugün tane gizli geçitleri bulduk ve piyangodan kazandığı paralar arkadaşlar. Cukkalıyoruz vallahi billahi. Hadi bakalım sağ soldaki tane var. Tıklayın o iki videoyu. Oo, aldık bütün paraları yemin ediyorum. Hepsini aldık arkadaşlar. Şurada altınlar da var. Gümüşleri de alacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.